Etrafındaki bütün uçan börtü böceğe duyarlı bir hayvan. Avlanma oranı çok yüksek. yüzde doksanların üstündeymiş arkadaşlar. Ve görüntüleri beyni çok çabuk algılıyormuş. İki bölümden ayrılıyor gözleri biliyorsunuz. Sol ve sağda. Bir tarafında yaklaşık işte hayvan bilimine göre otuz bin lens merceği diyorlar ona. Yani şu an altmış bin göz merceğine sahip. Ve beyin bu görüntüleri çok çabuk algılıyor. Ve o yüzden çok avlanma oranı çok yüksek. Evet, bu Yusufçuğun da birkaç tane fotoğrafını çekeyim makro. Bu bölümün sonunda da yayınlayayım. Evet, köydeki evimizin bahçesinde Arap saçı bitkisinin üzerinde erik kırlangıç kuyruğu kelebeğinin tırtılları büyümüş. Zaten e, kelebeğimiz bu Arap saçı bitkilerin üzerlerine yumurtluyor. Burada lampites kelebeği börülcelerin üzerinde, onlar da çok. Evet, şu an uyuyor sanırım. Şimdi şurada bir tane daha var. Onu da kayda alayım. Evet, biraz gürültü var. Tabii köy halleri. Tam hasat zamanı.
Şimdi burada videoyu durduruyorum. Bir tane de pupa bulduk. Erik kırlangıç kuyruğunun. Onu da çekeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pupamız da burada. Evet, yerini hiç bozmuyorum ve ellemiyorum. Şimdi pupaya biraz daha yaklaşayım. Bakın kendini nasıl sabitlemiş dala. Yakından da görün. Evet, görüyorsunuz burada ipeğiyle kendini tutturmuş gövde kısmından ve bir de en alt kısmından. Kendini böyle dala sabitliyor arkadaşlar.